Müzayede yarın değil mi?
Evet ama ben gitmeyi düşünmüyorum. Katılımcıdan çok paparazzi olur orada.
Ama biriniz mutlaka olun Peyker.
Tamam, ben giderim.
İnşallah sonuç beklediğimiz gibi olur da ben de yeni bir hayat kurabilirim kendime.
Bence büyük hayallere dalma anne. Yarın ne olacağını bilmiyoruz.
Size daha fazla yük olmak istemiyorum. İyileşir iyileşmez başımın çaresine bakacağım.
İstediğiniz kadar kalabilirsiniz.
Çok zarifsiniz.
Özür dilerim, sessizde sanıyordum.
Kim babacığım?
Tanımıyorum. Alo. Evet benim. Kim? Evet buyurun. Ya. Tamam. Anladım. Aradığınız için teşekkür ederim. İyi geceler. Amcan.
Ölmüş mü?
Başımız sağ olsun.
Hay Allah.
Başınız sağ olsun.
Başınız sağ olsun.
Mersin'deki amcan değil mi? Gerçek amcan.
Görüşmediğim. Çok yakın değildik. Aslında hiç yakın olmadık.
Yarın cenazeye gitmemiz lazım Behlül. Beraber gideriz.
Peki amca, gidelim o zaman.
Ben küçük bir çocuğun sorumluluğunu üstlenemem Adnan. Huysuz adamın tekiyim. Bir kere çocuk sevmem. Yalnız yaşamaya alışmışım. Ayak bağı istemem. İsteseydim evlenirdim zaten. Behlül'ü yanımda istemiyorum.
Amcasın. En yakınısın diye önce sana sormak istedim Harun abi. Yoksa ben alırım yanıma. Almak istiyorum zaten. İstanbul'a götürürüm belki.
Götür o zaman, sevaba girersin. Benim de kusuruma bakma ne olur. Öfkeli adamım. Garibanı üzerim. Yapamam, kendimi biliyorum.
Ama mesele yok. Bundan sonra Behlül benim yanımda kalacak. Benim çocuğum gibi büyüsün.
Yorucu bir günde hepimiz için.
Evet, iyi geceler.
İyi geceler.
Adnan Bey, bu akşam çok yanlış anlaşıldığımı düşünüyorum.
Ne konuda?
Yani sözlerim yanlış anlaşıldı. Ben bebek konusunda Bihter kararsız kaldığı için onu cesaretlendirmeye çalışıyordum.
Önemli değil Firdevs Hanım. Üzerinde durmaya bile değmez.
Ben de onu söylüyorum işte. Neyse, iyi geceler. Hadi Katya.
Hadi biz de yatalım aşkım. Sabah çok erken gideceksiniz.
Evet.
Çocuklar yattı.
Behlül?
Odasındaydı, çıkmadı, hiç görmedim.
Anladım. İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.